Merhaba arkadaşlar, Mobilden Deniz kanalına hoş geldiniz. Yapmanız gerekenler videoyu izleyip videonun açıklama kısmında bulunan linklerden indirmeniz. Şayet indirme linki değil de Telegram linki vereceğim. Çünkü YouTube linkleri otomatikman siliyor. GameForce'a telif hakları nedeniyle videoyu kaldırtıyor. Bunun için Telegram'a gelip konular bölümünden indirebilirsiniz. Yapmanız gerekenler vereceğim klasördekileri masa üstüne çıkartıp programı yönetici olarak çalıştırmanız. Ekstra olarak yapmanız gerekenleri de adım adım anlatacağım. Eğer sürekli yönetici olarak çalıştırmak istemiyorsanız uyumluluk kısmından bu programı yönetici olarak çalıştır demeniz gerekmektedir. Aksi takdirde yönetici olarak çalıştırmada bazen sorun yaşayabiliyorsunuz. Program için antivirüs programınızın kapalı olmalı. Aksi takdirde program hile, yani daha doğrusu hile virüs olarak algılanıp karantina alanına giriyor. Hilemizi aktif edelim. Ön ekranımıza dönelim. Evet, hilemiz aktif. Yani şöyle bir bağlantı almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Şöyle bir şey çıktığı zaman anlayın ki hile aktiftir. Hemen ön ekranımıza dönüp ayarlarımızı gerçekleştirelim. Config kısmı yaptığınız ayarları kaydetme yeri biz en baştan Waytag, yani burası arkadaşlar hilenin çalıştırma alanı. On press dediği yer, yani buradan hileye tuş atayabilirsiniz. Bow kısmı ninjalarda okçu için geçerli, wait ise bizler için geçerli. Kondisyon burada metin taşlarını dalma, player'e dalma, mob filter zindan 3. katta açmanızı isterim. Mob filter'ı da buradan ayarlayarak adım adım hileyi kullanabilirsiniz. Safe damage'i açmayın arkadaşlar. Çoğu kullanıcı da atabiliyor. Ya da sistemi kötü olan kullanıcılarda. Radius'u fazla genişletmeyin. Yani örnek veriyorum, sisteminiz çok iyiyse 4000'de de çalıştırabilirsiniz. Çok kötüyse bunu düşürmeniz. Ticks de aynı şekilde arkadaşlar. Biz normal bütün ayarlarla oynayacağız. Movements kısmında speed, yani hızlı koşma, on press dediğim gibi tuş atayabilirsiniz. Mesela şöyle deneyelim. Hızlı, normal ve hızlı olarak koşabilirsiniz. Bunun dışında yapmanız gereken otomatik rotasyon. Buradan record page açarak şuradan size visual radardan göstereyim. Gördüğünüz gibi radarda beyaz bir çizgi var. Bu bizim yeni rotasyonumuz. Karakterimiz artık bu rotasyon üzerinden gidecektir. Bilginiz olsun. Bu rotasyonun dışına çıkmayacaktır. Ve bu rotasyon içerisinde bulunan yaratıkları kesecektir. Ben de şu an ara ara oyun donuyor. O da videoyu çekmemden dolayıdır. Şöyle biraz da şöyle şu alanlara götürelim karakterimizi. Dağın arkasından dolansın.
Evet. Başlangıç noktasına gelmiş bulunuyoruz. Movements'tan Record Page kapatıyoruz. Artık karakterimiz otomatikman bu rotasyon üzerinden gidecektir. Bunun dışında Enable dediğiniz zaman yerden otomatik itemleri toplayacaktır. Enable filtre dediğiniz zaman buradan filtre oluşturuyorsunuz. Mesela yerden sadece yang toplasın dediğiniz zaman karakter sadece yerden white liste, yani şurada beyaz listede sadece yang toplayacaktır. Buradan kapatalım. Şunu yükseltelim. Etrafta ne kadar yang varsa toplasın. Bu çapını genişletiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun dışında Combat'ta Enable diyelim. Hilemiz şu an aktif çalışıyor. Ekstra olarak yapmanız gerekenler player kısmına gelip otomatik yeniden doğma, skill kısmı size ait, otomatik giriş, otomatik bağış kısmı burası klan için geçerli. Can ve mana kısımlarını açarak bu dedektif, yani oyuncu bulduğunda hile aktif olmuyor. Bu kısımda sorun yaşıyoruz. Bu kısmı çözersem zaten bilgilendireceğim sizi. Bunun dışında buradan hileye tuş ataması yapabilirsiniz. Artık bu tuş ataması size kalmış. Bunun dışında disable everything, yani şu kısım arkadaşlar hileyi komple iptal ediyor. Bilginiz olsun. Config kısmında save config, yapmış olduğumuz config, save rotasyon, yapmış olduğumuz rotasyon, save item ise yani item filtresi ise yapmış olduğumuz item filtresini kaydetme alanıdır. Bunun dışında burada metne, yani savaş metnine dal işareti var arkadaşlar. Bunu kapatabilirsiniz. Bu size kalmış, yani çok isterseniz onu da kestirebilirsiniz. Kristal boya düştü, örnek veriyorum. Mesela enable dediğim gibi Movement kısmında open filtre dediğimiz zaman buradan kristal küpe mi kupe yazalım. Kristal küpe ne lazımsa artı 0, artı 1, artı 2, bu şekilde arkadaşlar. Bir yerden ne toplamasını istiyorsanız buradan filtreleyebilirsiniz. Tekrardan buradan kapatıyorsunuz. Şu an hilemizi kapattık. Tekrar aktif edelim.
Hilemiz güncel olarak çalışıyor. Hilenin yanında ekstra olarak vereceğim programları mutlak kurmanız, kurmuş olduğunuz setup'ta, yani Windows'ta, örnek veriyorum Windows 8.1'de ya da Windows 10'da hala sorun yaşıyorsanız mutlaka yapmanız gerekenler farklı Windows deneyip ya da farklı bir PC'de bunu tekrar denemeniz gerekiyor. Çoğu kullanıcımız bazen böyle bir sorun yaşıyor ya da programları güncel olmuyor. Ama vereceğim programları güncelleyerek tekrardan bir deneyerek programı çalıştırın. Aksi takdirde denemezseniz hile çalışmayacaktır ya da Easy Farm Bot'u indirebilirsiniz. Onu da diğer videolarımdan bakıp da uygulayabilirsiniz. Tekrardan dediğim gibi yapmanız gerekenler hilenin aşırı ayarlarını oynamamak arkadaşlar. Yani şu combat kısmında radius'u 4000'e getirmeniz hilenin ayarlarını bozabiliyor. Yani sisteminiz çok iyi değilse bunu 4000'e getirmeyin ya da şunu 600'e getirmeyin. Ya oyundan sürekli atılırsınız ya da sürekli hata alırsınız ya da bug'a kalırsınız. Örnek veriyorum şu an beni attığı gibi. Radius'umuzu bu şekilde düşürüyoruz. Ve ben şu an kayıt aldığım için ben de kasarak oyundan attı ama radius'umu ben normalde 4000'e getiriyorum. Tix'i de 600'e getiriyorum. Sürekli bu şekilde bota bırakıyorum hesapları. Ama biz şu anda düşüreceğiz. Sürekli atmaması için. Bu şekilde. Gerekirse 2000'in de altını çekin. 1800, 1600, 1000'lere kadar çekin. Çünkü sizi sürekli atacaktır oyun. Bizim için 2800 ideal. Tix'i de 280 civarına getirelim. Başka bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Movements kısmında dediğim gibi arkadaşlar burada on press değil de bu şekilde bırakırsanız karakter hızlı koşacaktır otomatikman. Ama on press dediğiniz zaman sadece tuş atayarak koşacaktır. Hilemiz herhangi bir sorun yaratmadan çalışmaktadır. Sorun yaşayanlar dediğim gibi AnyDesk üzerinden ID atarsanız yardımcı olmaya çalışacağım. Bunun dışında ekstra bir konu varsa Telegram adresimize gelip yazıp cevabınızı alırsınız. İyi oyunlar dilerim. Takip etmeyi, like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum, cevap veriyorum. Bu arada bilginiz olsun. İyi oyunlar diliyorum.